on dört yirmi Nisan tarihleri arasında kutlanan Kutlu Doğum Haftası kapsamında Marmaris İmam Hatip Lisesi öğrencileri Taşhan mevkisindeki Kutlu Doğum Hatıra Ormanı'ndaki fidan dikme etkinliği gerçekleştirdi. Etkinliğe öğrenciler ve öğretmenlerin yanı sıra İlçe Milli Eğitim Müdürü Züleyha Aldoğan, Ensar Vakfı Marmaris İlçe Başkanı Ahmet Turan Şahin, Orman İşletme Müdürlüğü şefleriyle personeli katıldı. Öğrenciler ormancılar tarafından temin edilen iki yüz elli kara selvi fidanını toprakla buluşturduktan sonra can suyunu verdi. Bu arada katılımcılara gül suyu ve lokum ikram edildi. Etkinlik hakkında Marmaris İlçe Milli Eğitim Müdürü Züleyha Aldoğan fidan dikimiyle ilgili bilgi vererek Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in kutlu doğumunun bin dört yüz kırk dördüncü seneyi devriyesini idrak ederken böylesine güzel ve farkındalık yaratan bir etkinliği gerçekleştiren öğrencilerimize teşekkür ediyoruz dedi. Ahmet Turan Şahin ise Peygamber Efendimiz kıyametin kopacağını bilseniz fidan dikiniz buyurmuş. Bu sebeple fidan dikerek Kutlu Doğum Hatıra Ormanı'nın oluşmasına katkıda bulunan herkese şükranlarımızı sunuyoruz şeklinde konuştu.